Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet Zeki Kır. Bugün size burada S Q L Server Reporting Services raporları, yani S S R S raporları nasıl yapılır bundan bahsedeceğim. Öncelikle bu dersi anlamanız için ön şart olarak e, Transact S Q L bilmek zorundasınız. Bilgisayarınızda S Q L Server kurulu olması lazım. Herhangi bir S Q L Server'ın e, B I T sürümü dediğimiz Business Intelligence Development Studio kurulu olması gerekiyor. Bir de S Q L Server kurulu olması gerekiyor. Biz S Q L Server iki bin on iki ile çalışacağız. S Q L Server'ımızı iki bin on ikimizi açalım. S Q L Server'ımızı açtık, bağlandık. Kullanacağımız database teknolojisi burada AdventureWorks D W iki bin on iki olacak. Bakıyoruz, kontrol ediyoruz. AdventureWorks D W iki bin on ikimiz var. Tablolarımız burada. Şimdi arkadaşlar gelelim buraya. Reporting servisimizi açalım. Şuradan S Q L Server iki bin on iki S Q L Data Source for açalım. Bu iki bin on ikide böyle oldu. Daha önceki versiyonlarda Microsoft Business Intelligence Development Studio adında, B I T S adında bunu görebilirsiniz. Evet. Şuraya file'a geliyoruz. New diyoruz. New Project diyoruz. Report Server Project diyoruz. Buraya eğitim bir adını veriyorum. S S R S Test adı altında eğitim bir dosyamızı oluşturalım. Projemizi oluşturalım. OK diyoruz. Şimdi S S R S ortamımız açıldı. Şunu da sabitleyelim. Bizden bir adet Shared Data Source ister. Bir adet Shared Data Set ister veya Report ister. Şimdi her raporun kendine özgü data setleri var, data source'ları vardır. İşte biz burada her rapor için ayrı ayrı data source tanımlayabiliriz. Ama bu kurumsal uygulamalar için pek faydalı olmaz. Biz bu sebepten dolayı bir tane shared data source yapacağız ve her uygulamada onu kullanacağız. Eğer başka başka D B'lere bağlanacaksak, bağlanacak olsak da gene farklı farklı datasetler, shared data source'lar oluşturacağız ve projemize göre istediğimizi kullanacağız. Şimdi buraya gelelim. Bir tane new data source diyelim. Data source'umuza isim verelim. Ben D W'ye bağlanacağım için D W Advanced Dataworks'e bağlanacağım için A D V Data Source adını veriyorum. Buradan bağlanacağımız yeri seçelim. Edit diyelim. Bizim serverımızın adı P C'di. Database'ler gelsin. Geldi. Seçtik. Windows Authentication kullanacağız. S Q L Server Authentication kullanmayacağız. OK diyelim. Oluştu. OK dediğimiz zaman datasetimizi oluşturmuş oluyoruz. Ama bir şey daha var. Şunu edit diyelim. Test connection yapalım. Tamam, bu uyarıyı aldık. Tamamdır. OK diyelim. Şimdi bir adet report ekleyelim. Add diyelim. New item. Report diyelim.
Tasfiye etmek istiyorum.
Evet arkadaşlar, buradan report'u seçiyoruz. Raportumuza isim verelim. Mesela buradan bakalım. Biz bir product listesini sergileyen bir rapor kullanalım. Listeleyen bir rapor kullanalım. O yüzden bu raporun ismine product adını verelim. Add diyoruz. Ve product raporumuz raporların altına eklenmiştir arkadaşlar. Bunu mouse'umuzu şöyle getirerek product'ı da görebiliyoruz. Şimdi arkadaşlar, şu yan tarafta report data diye bir yer açıldı. Gördüğünüz gibi. Burada fiyatlar var. Parametreler var. Imajlar var. Data source'lar var. Ben şimdi arkadaşlar buraya bir tane data source ekleyeceğim. Şimdi data source'umuzun ismini vermeden önce demin hatırlarsanız bir tane A D V data sources diye bir klasör oluşturduk. Bir şey data source oluşturduk. Bu data source'umuzu biz burada shared data source seçerek, paylaşım data source seçerek bunu buradan seçebiliyoruz. Böylece diğerlerine gerek kalmıyor. Bu data source'umuza da bir isim verelim. Ben karışmaması adına her zaman aynı ismi vermeye tavsiye ederim. Diğeriyle. OK dedik. Şimdi bu data source'u kullanarak bir query çekmemiz gerekiyor. Ama bu query'yi çekmeden hemen arkadaşlar öncelikle ee, bir dakika. Öncelikle arkadaşlar query'mizi bir S Q L Server'da çekelim. Şuradan bir new query diyelim. Select yıldız from dim product diyelim. Bakalım ne kolonları varmış. Şimdi burada bir sürü kolon var görüldüğü gibi. Bana buradan product key alayım ben. Product alternate key de alacağız. Şuradan product key'e dönelim.
Product alternate key. English product name alalım bir de. English product name. Bir select'imizi atalım. Evet, isimler geldi. altı yüz altı tane kayıt varmış gördüğünüz gibi. Arkadaşlar, bu query'yi alalım. Kopyalayalım. Raporlarımızın şimdi içine gidelim. Ses raporumuzun olduğu yere. Şuradan dataset'ten add new dataset diyelim. Dataset'in ismine ben genelde main query diyorum. Main S Q L diyorum. İstediğiniz herhangi bir isim verebilirsiniz. Şimdi bunu verdikten sonra use dataset embedded in my report diyelim. Çünkü biz shared kullanmıyoruz. Biz her rapor için ayrı kullanıyoruz. Use data sources diyelim. Eğer şimdi şöyle bir durum var arkadaşlar. Eğer diyelim bir bankada çalışıyorsanız şubeleri ve diyelim e, bölgeleri, şubeleri sürekli getiren datasetleriniz varsa sürekli aynısını yazmaktansa shared dataset'in altına burada tanımlayabilirsiniz arkadaşlar. Bu sayede burada shared data source'u çağırdı, shared dataset'i çağırdığınızda bir daha bir daha yazmak zorunda kalmazsınız. Ama biz şimdi sadece bir ürün listesini listeleyeceğimiz için bunu çağırmıyoruz. E, text kısmına geliyoruz. S Q L cümleciğimizi yazıyoruz. Stored prosedür kullanmayı da göstereceğiz. Şimdilik direkt select ile gösteriyoruz. OK diyoruz. Bakın, burada kolonlarımız geldi. Şimdi sıra geldi bu kolonları ekrana basmaya. Şimdi arkadaşlar, bu bizim ekrana basacağımız ortam. Bu ortama gelelim. Bir tane buraya tablo ekleyelim göstermek için. Tablomuzu ekliyoruz. Tablomuzun üzerine basıp sağ tuşa gelip Table Properties dediğimizde tablonun özelliklerini görüyoruz arkadaşlar. Veya tabloyu seçip şu sağdan Properties dediğimizde burada tablo bizden bir adet dataset name isteyecek. Biz burada dataset name olarak demin oluşturduğumuz dataseti veriyoruz. Böylece bu tabloyla bu dataseti birbirine bağlamış oluyoruz arkadaşlar. Şuradan kolonları sürükle bırakla tablonun üzerine bırakıyoruz. Kolonlarımızı çekiyoruz. Çektik. Şunu da şöyle şu köşeye doğru çekelim. Hatta yukarıya alalım. Arkadaşlar, raporumuzu şöyle koyalım. Ve Design'dan Preview'e geçtiğimizde raporun sonucunu görmüş olalım. Bekliyoruz. Şu an select sorgumuz atılıyor. Ve raporumuzun döndüğünü görmüş olduk.
Gördüğünüz gibi her sayfada değerlerimiz geliyor. S S R S raporlarının bize sağladığı esnekliklerden biri arkadaşlar. Şurada kaydede bastığımızda istediğimiz formatta kaydedebiliyoruz. Ve arkadaşlar print'e bastığımızda printer'a gönderebiliyoruz. Bunlar S S R S raporlarının bize sağladığı özelliklerdir. Ee, bu eğitimimizin ilk kısmı. İkinci eğitimimizde bu yapmış olduğumuz raporu biraz dizayn edeceğiz. Rapora footer ekleyeceğiz, header ekleyeceğiz. Biraz daha güzelleştireceğiz. Ee, her şey için şu an için teşekkürler arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur.